Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber 42 mm kasa çapıyla dikkat çeken G3 Pro isimli akıllı saatimizi inceleyeceğiz. Bu model Türkiye'de iSmart Store Instagram sayfası tarafından satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğumu güvenilir satış linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Fiyat bilgisini satıcıya sorabilir ve oradan güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Modelimiz esasen Huawei'in GT3 Elegant modelinin bir replikası olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu model ince ve zarif bir kasa yapısına sahip olan ve daha çok ince bilekli ve bayanlara hitap eden bir yönüyle Huawei'in çıkartmış olduğu bir modeldi. Bu modeli de o modelin bir replikası olarak sınıflandırabiliriz. Şimdi gelelim teknik detaylara. Saatimizde IPS bir ekran bulunuyor arkadaşlar. Bluetooth versiyonumuz 5.0 ve 250 mAh'de bir bataryası bulunuyor. Bu bataryanın performansına ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Bu saatimizde olan bazı özelliklerden bahsedelim. Bu şekilde bir açık ekran özelliği saatimizde bulunuyor. Saatimizde telefonla görüşme özelliğinden tutun, bütün sosyal medya bildirimlerini alma ve kandaki oksijen miktarı, nabız ölçümü, egzersiz takibi, spor takibi gibi onlarca farklı özellik bulunuyor arkadaşlar. Bu saati yine almak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ürün bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. WearFit Pro yazısını G3 Pro modeli olduğunu görüyoruz. Arka tarafta da kare kod kısmımız bulunmakta. Burada bir detay yine dikkatimizi çekiyor. Şöyle 42 mm olduğunu görüyoruz. Yani biraz daha ince bilekli ve bayanlara uygun olan bir saat olduğunu söyleyebiliriz. Kutu içeriği olarak bir adet kullanma kılavuzu, saatimizin kendisi ve bir adet wireless şarj aleti bize eşlik ediyor. Ekstra olarak da rengine uygun olarak arkadaşlar deri kordon bize eşlik ediyor. Kutu içeriği olarak bir tane kullanma kılavuzu, wireless şarj aletimiz şöyle gösterelim ve rengine uygun olarak bir adet metal kordon gelmekte. Aynı zamanda bir adet de silikon kordonumuz bulunmakta. Seçmiş olduğunuz renge göre gördüğünüz gibi bu kutu içeriği değişiyor arkadaşlar. Metalik rengi aldığınız zaman da metal kordon olarak bu şekilde bir metal kordon yine kutu içeriği olarak bize eşlik ediyor. Yine kordonlarımızı da istediğimiz gibi çıkartıp arkadaşlar takma şansına sahibiz. Bu takma işi oldukça pratik açıkçası. Yine bu kordonlarla uyumlu, yani saatle uyumlu olan diğer kordonları da, yani normal saat kordonlarınızı da bu saatimize takabiliriz. Renkleri inceleyecek olursak gördüğünüz gibi metalik gri rengi arkadaşlar. Oldukça güzel metalik bir yapısı bulunmakta. Arka tarafta da gördüğünüz gibi herhangi bir plastik yok. Cam bir malzeme kullanılmış. Burada yine sensör kısımlarını görmekteyiz. Yine siyah rengi de gördüğünüz gibi zevke hitaben tercih edebileceğiniz renklerden biri olarak karşımıza çıkıyor. İki adet rengi bulunuyor bu şekilde. Siz zevkinize ve keyfinize göre istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben burada metalik gri Noktasında bir tık daha öndeyim. Ancak siyah rengi de yine hitap edenlere karşı oldukça güzel bir deneyim sunuyor bizlere. Şöyle bir saati inceleyelim. Fiziksel olarak iki adet tuşumuz bulunmakta. Üst tarafta crown tekere benzer bir tuşumuz bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tuş da yine aktif olarak çalışmakta. Ve alt tarafta da bir adet tuşumuz bulunuyor. Aralarında bir adet mikrofonumuz bulunmakta. Sol tarafta da hoparlör kısmını görüyoruz. Telefon görüşmeleri yapabilmemiz için bu saatimizde. Saatimizin üzerindeki tema seçeneklerini şöyle bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi burada kadran seçeneklerimiz bulunuyor. Şu kadran mesela benim en çok hoşuma giden kadran seçeneği oldu arkadaşlar. Şöyle bir parlaklığımızı arttıralım. Bazen insanlar bu parlaklığı bilerek kısıyorum yansıma yapmaması için. Ancak insanlar biraz parlaklığının düşük olduğunu düşünüyor. Ancak oldukça iyi bir parlaklığı olduğunu söyleyebiliriz saatimizin, sizin de gördüğünüz gibi. Şöyle bir tema seçeneklerine bakalım. Yine uygulaması üzerinden kendi temalarımızı oluşturabiliyoruz. Gördüğünüz gibi özel saat yüzü diyor. Mesela bu kısmı arkadaşlar kendimiz özelleştirip kendi fotoğraflarımızı koyabiliyoruz. Yine içerisinde bulunan bu tema tarzları da saatimizde eşlik ediyor. Gördüğünüz gibi hareketli ve hareketsiz olarak tema seçeneklerimiz bulunuyor. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman burada hızlı panel bölümü var. Burada hızlı şekilde ulaşabileceğimiz özellikler bulunuyor. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada tema seçenekleri bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi oldukça seri bir saat arkadaşlar. Herhangi bir şekilde donma, kasma durumu olmuyor ve büyütüp küçültme hareketleri de aktif olarak çalışmakta ve gördüğünüz gibi oldukça seri bir şekilde bize hizmet ediyor. Elimizi sola doğru çektiğimiz zaman da burada bölünmüş ekran kısmını görüyoruz arkadaşlar. Burada da yine hızlı bir şekilde gidebileceğimiz uygulamalar bulunuyor. Sağa doğru çektiğimiz zaman burada kartlar bölümü var. Bunları da yine özelleştirme şansına sahibiz. İstemediğimiz uygulamaları çıkarıp istediğimiz uygulamaları buraya koyabiliyoruz. Tabii ki buradaki seçenekler üzerinden ilerleyebiliyoruz diyelim ve geçelim. Saatin koldaki duruşu bu şekilde arkadaşlar. Normal bir bileğim olduğunu söyleyebilirim. Ne ince ne kalın. Kolda duruşu bu şekilde gözüküyor. Ve uyanma hareketine vermiş olduğu tepkilerde oldukça seri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde takılma veya donma durumu olmadan ya da göstermediği bir durum olmadı. Kolumuzu çevirdiğimiz zaman oldukça güzel ve seri bir şekilde bize geri dönüş yapıyor. Ekranda hareketli bir tema olmasına rağmen diyelim. Saate bir bildirim geldiği zaman ekranımız otomatik olarak uyanmıyor arkadaşlar. Ancak kolumuzu çevirdiğimiz zaman, yani orijinal Apple Watch'larda olduğu gibi bildirim ekranda asılı bir şekilde kalıyor. Bu şekilde bildirimi görüntüleyebiliyoruz. Onun dışında en yakın son girilen uygulamalardan, yani elimizi ana ekran üzerinde sola doğru çektiğimiz zaman buradaki bölünmüş ekrandan bildirimlere ulaşabiliriz. Ya da menünün içerisindeki bildirimler kısmına gitmemiz gerekiyor bildirimleri görebilmek için. Bildirimlerinde gördüğünüz gibi çok uzun bir mesaj gelirse bir kısmını kırpabiliyor. Şöyle gösterelim. Mesela çok Kanalımıza abone olmayı unutmayın yazıyor bu mesajda. Burada ufak bir bildirim kırpması yapmış arkadaşlar. Ancak bildirimin neredeyse büyük bir kısmını gösteriyor. En azından anlayacak kadar olan kısmını bize gösterdiğini söyleyebilirim. Bu en alt kısımdan da bildirimlerin tamamını bu şekilde silme şansına sahibiz. Gelelim aramaları nasıl aldığımıza. Saatimizde 8 adet rehber eşitleme özelliği bulunuyor. Rehberinizde eşitlediğiniz 8 kişinin aramalarda ismini görebiliyorsunuz. Bunun dışında birisi ararsa sadece numara görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi gelin saatimizin hoparlör performansına bakalım.
Kalite standartları gereği konuşmalarınız kayıt altına alınacaktır. Lütfen yapmak istediğiniz işlemi birkaç kelimeyle söyleyiniz. Sizi duyamadım. Neden aradığınızı kısaca söyler misiniz? Örneğin hesap bakiyemi öğrenmek istiyorum diyebilirsiniz.
Gelelim saatimizin batarya performansına. Batarya performansı olarak da 1,5 gün civarında bir batarya performansı yakaladım ben bu saatle ilgili. Normal bir kullanıcı açısından bu değerleri veriyorum arkadaşlar. Yoğun kullanımda bu batarya performansı bir güne kadar düşebilir ya da normal kullanımdan biraz daha az kullanırsanız 2 güne kadar çıkartabilirsiniz. Bu konuda sizin saati nasıl kullandığınız önemli açıkçası. Orijinal bir Apple Watch 8 ile nabız ölçümü testini yaptığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar birebir aynı değerleri verdiğini görüyoruz. Orijinal bir Apple Watch 8 ile birebir aynı değerleri verdiğini görüyoruz. Yani nabız ölçümü konusunda bu saate güvenebiliriz. Gelelim menü anlatımı kısmına. Menünün bu en baş kısmında telefon yazan bir kısım var arkadaşlar. Bu kısma girdiğiniz zaman ilgili kişiye giriyorsunuz ve burada yapmış olduğunuz rehber eşitleme bölümünü görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu çağrı kayıtları yazan kısımdan son yapmış olduğunuz çağrıları görüntüleyebiliyorsunuz. Tuş takımı yazan kısımdan da numarayı biliyorsanız direkt aramalar başlatabiliyorsunuz. Buradan da acil çağrılar için bir kişi buraya ekleyip acil çağrı kişisi olarak bu durumu kullanabiliyorsunuz. Mesaj yazan kısımdan gelen bildirimleri görüntüleyebiliyorsunuz. Sesli asistan kısmını şu an açmıyorum. Açtığım zaman Siri aktif hale geliyor. Video duruyor. Bu yüzden egzersiz kayıtları yazan bir bölüm var arkadaşlar. Burada yapmış olduğunuz egzersizlerin, atmış olduğunuz adımların kilometresel ve burada kilometre olarak ve adım sayısı olarak hesabını tuttuğu bölüm. Spor modlarımız bulunuyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz spor modlarını saatimiz destekliyor. Şöyle gösterelim. Yine oldukça fazla spor modumuz bulunduğunu söyleyebiliriz. Müzik takip bölümümüz var. İleri geri durdurma, geri sarma veya daha doğrusu geri sarma değil, ileri geri ve sesi arttırıp azaltma özelliklerini buradan kullanabiliyorsunuz. Ancak sadece saat üzerinden çıkan müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. iPhone telefonlarda bilginiz olsun. Burada hava durumu bölümünü görüntüleyebiliyoruz. Zamanlayıcı bölümümüz var. Burada zaman geri sayım sayıcı olarak kullanabiliyoruz. Kronometre bölümümüz bulunmakta. Hesap makinesi bölümümüz bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda kalp atış hızınızı ölçebiliyorsunuz. Kandaki oksijen miktarı ölçümlerinizi yapabiliyorsunuz. Uyku raporu denen kısımda yapmış olduğunuz Uyku takibini burada kaydediyor ve size bir grafik sunuyor. Nefes egzersizi bölümü yine bu saatimizde de bulunmakta. Ayarlar bölümümüzde girelim. Uyanma hareketinin aktif hale gelmesi için bu kısmın açık olması gerekiyor arkadaşlar. Sürekli açık ekran özelliğini buradan aktif hale getirebilirsiniz. Daha doğrusu 20 dakikaya kadar buradan ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Parlaklık bölümü var. Parlaklık bölümünün altında kapalı zaman yazan bir bölüm var. Burada 30 saniyeye kadar ekranın normal bir şekilde açık kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Burada hareketsizlik hatırlatıcısı, su içme hatırlatıcısı gibi burada farklı yine hatırlatıcılar var. İlaçlarla ilgili hatırlatıcılar, kitap okumayla ilgili hatırlatıcılar var. Buradan hatırlatıcı kurabiliyorsunuz. Dil bölümü burada bulunuyor arkadaşlar. Düğme tanımı denen kısım arkadaşlar, düğmeye çift tıklama veya uzun basmaya buradan atamalar yapabiliyorsunuz uygulama açısından. Ses ve titreşim yazan bir bölüm var arkadaşlar. Burada sesi veya titreşimi kapatabiliyorsunuz. Şöyle geri dönelim ayarlar bölümüne. Burada arkadaşlar rahatsız etmeyin modumuz yine bulunmakta. Cep telefonunun uygulamasına bağlan dediğin kısımda da kare kod bölümü bulunuyor uygulamanın. Kapatma, tekrar başlatma ve fabrika ayarlarına geri dönüş bölümleri bulunuyor. Yine burada kare kodu yine menü içerisine koymuşlar. Hakkında bölümü ve kapatma bölümüyle menü anlatımımızı burada bitirmiş oluyoruz. Gelelim uygulama anlatım kısmına. Uygulama olarak VRFit Pro uygulamasını kullanıyor arkadaşlar. Bu bölümde benimle aynı görüntüye sahip olabilmeniz için ekranı yan çevirmenizi rica edeceğim. Şimdi sizle birlikte saatin içerisinde bulunan tema seçeneklerine bakacağız. Bu tema seçenekleri uygulama üzerinde ekstra olarak ekleyebiliyorsunuz. Bir kısmı ücretli, bir kısmı ücretsiz arkadaşlar. Oldukça fazla tema seçeneği bulunduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda kendi fotoğraflarınızı da koyup özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda VRFit Pro uygulamasını özet şeklinde geçeceğiz. Çünkü çok fazla VRFit Pro uygulamasını kullanan saat olduğu için çok fazla incelemesini yaptık. Kanalda da VRFit Pro'nun detaylı kurulum videolarını bulabilirsiniz. Hem iPhone hem Android için detaylı detaylı kurulum videoları çektik. Buradan mutlaka bu videoları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Gelin şimdi tema seçeneklerine şöyle bir bakalım.
Kadran çeşitlerimiz bu şekildeydi. Uygulamaya şöyle özet olarak bir bakalım. Burada uygulama pazarı yazan bir kısım var arkadaşlar. Buradaki 3 uygulamayı saatimize yükleyebiliyoruz. Bunlar VRFit Pro uygulamasının detaylı kurulum videosunda detaylı şekilde anlatılmış özellikler arkadaşlar. Sık görüşülenler yazan kısımdan rehber eşitlemeyi yapabiliyorsunuz. Bildirimleri açabiliyorsunuz. Sağlık hatırlatıcıları, hava durumu bildirimi için bunları aktif hale getirmeniz gerekiyor. Uzaktan fotoğraf çekmek için kullanabileceğiniz özellikler bulunuyor. Alarm kurabileceğiniz özellikler bulunuyor. Dediğim gibi bu videoda VRFit Pro uygulamasını özet olarak geçtim arkadaşlar. Dediğim gibi detaylı inceleme videosunu kanalımızda bulabilirsiniz. Saatimiz bu şekilde, bütün detaylarını size anlatmaya çalıştım. Eğer benim unuttuğum ya da sizin sormanızı gerektiren bir durum varsa bunu videonun yorumlar kısmında bize sorabilirsiniz. Siz bu saat hakkında ne düşünüyorsunuz? Satın alır mıydınız? Bunu da bize bildirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım bu video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.